Herkese merhaba. TradeAll YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün tekrar TradeAll U P Plus yatırım stratejilerimizin Temmuz iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi dördün genelindeki performansını değerlendireceğiz. Ama öncelikle her yayınımızda olduğumuz gibi piyasalarda neler oldu, neler olabilir? Şöyle bir piyasalara e, Uraz'ın gözünden, Ak Yatırım Araştırma ekibimizin gözünden bakıp sonra da stratejilerimizde neler oldu, neler bitti birlikte üzerinden geçeceğiz. Ee, Uraz, yayına başlamadan önce çok kısa bir önceki yayında e, soru almıştık vergilendirme hususunda. Çok kısa bu konuyu bir aydınlatmak istiyorum. Ee, yabancı menkul kıymet alım satım işlemlerinde elde edilen karlar e, beyana tabi. E, burada da alım fiyatı ve satım fiyatındaki arasındaki fark e, T L'ye döner. O günkü Merkez Bankası döviz alışı e, kurundan T L'ye döner ve yatırımcı bu aradaki farkı beyan eder. Eğer ki iki dönem arasındaki üfe yüzde ondan fazlaysa da enflasyon muhasebesi uygulanır alım fiyatına. E, genel olarak böyle söyleyeyim ama e, Google'a girip Akbank vergi yazarsanız Google'da orada kapsamlı bir e, vergilendirme rehberi, hangi üründe ne kadar vergi olduğunu görebilirsiniz. Tabii ki bu vergi uzmanlık alanımız değil ama e, kendi bilgim çerçevesinde alım satım karlarının beyana tabi olduğunu söyleyebilirim deyip asıl konumuza geçiyoruz. E, ekranda yansıtayım, ekranlara getireyim. Temmuz ayının S and P beş yüzün performansı yüzde bir nokta yirmi iki idi. Stratejilere girmeden önce Uraz, aslında önce bu Temmuz ayında ne oldu, ne bitti de yüzde bir nokta yirmi iki getiriyle sonlandırdık.
Hı hı.
Bundan sonra neler olabilir? Bize senden bir özet rica edebilir miyiz önce?
Hı hı. Tabii ki Çağan, çok teşekkür ederim soru için. Ee, şimdi biz yılın e, ilk altı ayında e, çok iyi bir e, A B D hisse piyasası gördük. E, ve bu e, iyi e, gidişatın e, altında e, yapay zeka teması muhteşem yedili artık ağzımıza pelesenk oldu ama işte Tesla çok iyi gitmeyince yani muhteşem altılı diyenler de var. Ama yani büyük teknoloji şirketlerinin e, yapay zekaya e, işte daha böyle hassasiyeti olan e, şirketlerin e, diğer e, şirketlerden çok olumlu yönde e, ayrışarak e, S and P beş yüzü e, işte otuz sekiz adet rekor kapanışa götürdüğünü gördük. E, Temmuz ayı önemli bir kırılımdı bence Çağan, çünkü e, bir rotasyon süreci başladı. E, zaten getirilere baktığımızda da stratejilerde bu rotasyonu e, bir miktarda görebiliyoruz.
Çok çarpıcı görüyoruz, aynen.
Yani Yani nedir bu rotasyon? İşte iyi gidenlerin iyi gitmesinin devamı ile ilgili bir miktar e, soru işaretleri yaratıldı ve e, daha böyle e, bilanço bazlı değerleme olarak görece, e, görece diyorum ucuz kalmış hisselere e, ya da işte e, faktör e, yatırımlarında örnek veriyorum büyük sermayeli teknoloji şirketi değil de işte küçük sermayeli e, şirketlere giriş tarzında işlemler gördük ve bir rotasyon gerçekleşti. Bu rotasyonun gerçekleşmesi e, endeksi iyi kötü e, bir şekilde primli kapanışa itti. E, ama tabii Ağustos ayına başladığımızda e, biz e, A B D tarafında özellikle e, istihdam, e, tüketim ve büyüme risklerinin biraz daha e, oluşmaya başladığını e, görüyoruz ve e, Temmuz ayında bir rotasyon, e, Ağustos ayında da e, daha böyle satıcılı bir süreç tarzında bir e, fiyatlama dinamiğindeyiz. E, bundan sonrası için de e, bence e, piyasalarda e, yani tabii şeyler çok konuşulabilir Çağan, işte carry trade'lerin çözülmesi, e, işte farklı merkez bankalarının e, işte kararları vesaire ama ya bunları genel olarak zaten dilimiz döndüğünce olabildiğince aktarıyoruz. Hani burada basit bir şekilde en e, to the point, en nokta atışı yapmamız gerekirse e, biz büyüme risklerinde daha net bir noktaya geldiğimiz anda e, endekslerdeki gidişatı daha iyi anlayacağız. Ne demek istiyorum? Ağustos ayı biraz daha yatay bir ay olabilir ama bu yatay ay sonrası tekrardan e, işte yıl sonuna doğru bir e, rally durumuna mı girilecek ve otuz sekiz tane rekor kapanışa yeni rekor kapanışlar eklenecek mi? Yoksa e, biraz daha e, işte e, kar satışlarının arttığı bir döneme mi e, gireceğiz sorusuna cevap alacağız. Ben açıkçası resesyon risklerini yakın vadede çok gerçekçi bulmuyorum. Ama tüketim risklerinin de arttığı, istihdam piyasasında dengelenme olduğu da aşikar, verilerle bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla benim işte kafamda takip ettiğim noktalar, eğer S and P beş yüz iki yüz günlük hareketli ortalamasına doğru bir geri çekilme yaşarsa, işte bu beş bin, beş bin elli e, seviyesi ya da işte Nasdaq yüz endeksi on altı bin beş yüze doğru bir geri çekilme yaşarsa bence çok güzel alım fırsatları sunacak e, Bu tarz e, olası bir e, tekrardan e, kar satışı durumu. E, ama bu olmaya da bilir dediğim gibi.
Yaklaştık da bu arada Uraz, ama oradan bir geri dönüş yaptı endeks ve teknolojiler.
E, işte yani aynen öyle, yani çok da güzel bir noktaya değindin. Yani orada bir gerçek bir dipten alış mı vardı yoksa bu bir tepki alışı mıydı e, sorusuna cevap arıyorum. E, Ağustos ayının geri kalan sürecinde ve bence kritik olarak Eylül e, ayının ilk haftasında alacağımız tarım dışı istihdam verisi e, bize e, bu gidişata dair biraz daha sinyaller verecektir.
Enflasyon odaklıydık daha çok senenin ilk yarısında. Şimdi biraz daha büyüme ve istihdam odaklı olacağız herhalde. Enflasyon hedefine yaklaşıyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Faiz indirimleri konusunda pek görüşün nedir Uraz?
E, Valla enflasyon tarafında bence F E D e, artık e, yani istediği e, detayları elde ediyor. E, dün işte aldığımız TÜFE verisi, ondan önceki gün aldığımız üfe verisi Temmuz ayına dair e, detaylarda gayet olumlu e, ve son düzlükte, e, enflasyon savaşının son düzlüğünde, dezenflasyon sürecinin devamında olumlu sinyaller veriyor. E, istihdam tarafı tabii işsizlik oranının e, işte e, dört nokta üçe yükselmesi e, kafaları karıştırdı. E, zaten geçtiğimiz hafta pazartesi günü gelen satışlar da e, bir miktar e, bununla da alakalı. Yani A B D'de e, yani farklı farklı takip edilen e, resesyon indikatörleri var. Yani bunlardan en çok konuşulan verim eğrisi. Geçmişte de iyi çalışmış. E, diğer bir konuşulan indikatör e, Şam kuralı diye bir e, işte e, değişken. E, dip noktaya göre e, işsizlik oranı sıfır nokta beş, yani üç aylık ortalamalarda on iki aylık süreçte artış yaşadığı takdirde e, geçmiş dönemlerde resesyon sinyali oluşturmuş bir indikatör. Bu tabii tarım dışı istihdam verisinde işsizlik oranının dört nokta üçe çıkmasıyla trigger etti. Yani tetiklendi. Ama bu kuralı yazan kişi bile Claudia Sahm, yani gerçek bir resesyon olacak mı olmayacak mı o bile <laughs> bunu Bloomberg'e çıkıp tartıştı. Hani dolayısıyla gerçekten yani şöyle özetleyeyim sana, hani en net durumu şöyle özetleyeyim. Yani biz pandemi dönemi geçirdik ve pandemi döneminde global ekonomiyi kapattık abi, tamam mı yani? Bu önemli bir değişken. Ve öyle bir şoktan sonra verilerin aşağı tarafta da çok overshoot, undershoot ettiğini, yukarı tarafta da çok overshoot ettiğini ve daha sağlıklı bir analiz yapılabilmesi için aslında uzuncana bir süre tekrardan verilerin işte o pandemi dönemindeki oynaklığını geçmişte bırakması gerekiyor. Bu da maalesef işte haftalar, aylarla olan bir şey değil. Yani yıllar gerekiyor böyle bir şey yapabilmek için. Yani siz koskoca bir global ekonomiyi tuşa basıp kapattınız yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu süre, bu durum bir noktada normalleşecek ve biz geçmişte çalışan indikatörlerin daha sağlıklı çalışıp çalışmadığına dair daha iyi bir veri setine elde edeceğiz. Ama hani Şam kuralı resesyon di- diyor diye illa resesyon olacak noktasında değiliz. Çünkü gerçekten çok çalkantılı bir süreç, ekonomik verilerin açıklanması ve yorumlanması tarafında bir zaman geçirildi. E, piyasanın da zaten e, sen de dikkat ediyorsundur, her bir detaya bakmasının sebebi de bu. E, yani geçmişte mesela ekonomik verileri analiz etmek ve yorumlamak çok daha kolay. E, yani mesela e, enflasyonda süper çekirdek diye bir tabir sen kariyerin boyunca takip ettin mi?
Kesinlikle.
Yani gerek var mıydı böyle bir şeye?
<laughs> Yok, yakın zamanda hayatımıza girdi.
Yani, <laughs> yani, e, ya da mesela e, işsizlik oranında tabii ki e, örnek veriyorum e, saatlik ücretler vesaire, bunlar çok e, gerçekten e, takip edilen verilerdi. Ama e, ne bileyim Şam kuralı birdenbire bu kadar, yani, yani ne demek istiyorum? S and P beş yüzün piyasa değeri elli trilyon dolar, yani orayı etkileyebilecek derecede <laughs> bir noktada e, takip edilmiş midir? Yani gerçekten bazı şeyleri sorguluyorum. E, olumlu olan taraf e, bu stratejilerin e, bu tarz belirsizliklere e, rağmen e, iyi kötü belirli kural e, setleri içinde e, seçimler yapması e, ve bu seçimlerin de altının dolu olması. Bu tabii ki demek değildir ki illa para kazandıracak, illa şey yapacak. Altı dolu bir yöntemle ilerletmek. E,
Beklentileri karşılıyor bu anlamda stratejiler.
yani evet.
Dediğini ve dediğimizi bir süredir yapıyor gerçekten.
<laughs> Yani
Bu arada da bunu gördük aslında.
değer stratejisi çok iyi gitti yani.
Şey çok enteresan geliyor bana bu arada orası.
Yani mesela Temmuz ayında.
Evet evet. Bu ay müthiş.
<laughs>
Üst üste konuştuk. <laughs> Ee, şey bana çok enteresan geliyor aslında. Bu iki bin yirmi dört senesinde özellikle bu faiz indirim, yani beklentiler de çok volatil. Seneye dört beş faiz indirimi diye başladık. Sene ilk çeyreğinin sonunda bir faiz indirimi olacak mı olmayacak mı ona endişelendik. Şimdi tekrar başka bir yerdeyiz. Ee, dediğim gibi veriler çoğaldı. Verilerin yorumlanış çeşitlerinin volatilitesi de çok arttı.
Geçmiş mesleğe ilk başladığımız zamanlara göre en azından.
Yani F E D veri bazlı ilerliyor. Şimdi sene sonuna kadar dörtün üzerinde bir, dört nokta üçtü dün baktığım zaman faiz indirimi fiyatlaması var.
Hı hı.
Gelecek sene içinde beş adet faiz indirimi, yani totalde dokuz adet diye düşün bu iki bin yirmi beş sonuna kadar. Benim kendi düşüncem Çağan, yani iki bin yirmi dört senesinin geri kalan o üç toplantısında yani elli baz puanlık bir indirim tek bir toplantıda yapılması yani ya biraz riskleri arttırır gibi geliyor. Yani o büyüme tarafında F E D daha, yani bana yirmi beş yirmi beş yirmi beş yapması daha makul geliyor.
yirmi beşten mi başladı diyorsun?
O ekstra o bir faiz indirimi fiyatlamasının gelecek seneye aktarılması daha makul olur.
Hı hı.
Bu tabii ben benim kafamda da uzun durasyonlu varlıklarda iki bin yirmi beş senesi açısından çok olumlu bir e, tablo çizer. Yani ne bileyim işte siber güvenlik şirketleri olsun, oyun şirketleri olsun, kripto piyasası olsun, e, bu tarz bir e, fiyatlama dinamiğinden e, olumlu etkilenir. Yapay zeka teması sadece o büyük şirketler değil, yani benim izlediğim farklı şirketler de var. Mesela finansal teknoloji e, tarafında O S diye kodu bakabilirler. Daha yeni e, halka arz e, oldu e, bu sene. E, ya da işte e, pazarlama faaliyetlerinde Klaviyo diye bir şirket var. E, ya da işte Çin tarafında örnek veriyorum, işte bu hafta halka arzı olması beklenen WeRide diye e, insansız araçlarda, onu da platform aracılığıyla paylaşmıştık zaten. E, bunlar böyle güzel takip listesinde olunması gereken şi-, e, şirketlerdir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ve e, eğer bu dediğim düşünce gerçekleşirse e, tekrardan e, momentum stratejisine giriş için de bence bir fırsat yaratacaktır diye düşünüyorum. Çünkü orada da güzel böyle e, yapay zeka temasında e, dahil olan e, iyi giden güzel şirketler de seçebiliyorlar. E, dolayısıyla bu ayın sonunda e, ve Eylül ayının başında biz e, büyüme risklerine dair daha olumlu bir tabloya geçeceksek e, bence artık değer stratejisinden biraz daha momentum stratejisine doğru geçişi destekler. Ama A B D e, ekonomisi bir resesyona gidecekse, e, yani siz isterseniz Warren Buffett olun, e, yani e, para O durumda para kazanabilmek çok zor yani. O, o durumda e, kötünün iyisi anca olabilirsiniz.
Kesinlikle endeksin üzerinde performans zaten hep odaklandığımız şey bu.
Aynen. Hı hı, hı.
Getiri her zaman olacak diye bir şey yok.
Evet.
Çok doğru söyledin. Belki de karma Uraz bu arada.
O da olabilir.
Beklentili net çizemediğin noktada her ikisinin birleşimi olan karma stratejisi ön plana çıkabiliyor.
Doğru. Hı hı, hı
Şimdi geçen ay konuşmuştuk. E, mecbur bu ayda konuşacağız. Şimdi Momentum'un sene boyunca performansı çok iyiydi. Dediğin gibi e, yeni iyi giden iyi gitmeye devam ettiği için yeni teknolojiler, siber güvenlik, bulut sistemler vesaire hisse senetleri de stratejiye sıklıkla girdi ve performansa ciddi katkı sağladı.
hı,
Bu ay belki de biraz da tetikleyen e, bu hisse dönüşümlü bir olay yaşandı Temmuz ayında. E, Momentum'un getirisi eksi yedi nokta on altı iken hatırlatayım, içinde on tane hisse senedi var. Geçen ay performansına, e, olumlu performansına dikkat çektiğimiz CrowdStrike bu ay yüzde kırk, yüzde kırk, e, kötü performans gösterdi, düştü.
hı hı, hı hı,
E, Birçok şey de belki tetikledi bu ay içerisinde.
hı hı,
CrowdStrike'da aslında çok yazıldı, çizildi. Dolayısıyla biraz özet. Şu anda ne düşünüyorsun?
hı hı,
Bugün bu arada yayını çekerken on beş Ağustos'ta yayındayız. E, bugün ne düşünüyorsun? E, ne olabilir? Bir dönüşümü tetikledi mi?
hı hı,
Yoksa geçici bir dönemden mi geçiyor şirket? Senden bir yorum alalım. Çünkü çok çarpıcı ay içerisindeki performans.
hı hı, hı hı. Şimdi şöyle, e, o yayındaki e, şu cümleye bir dikkat çekmek istiyorum. Hani biz e, konuşurken ben şu örneği vermiştim. Ben bu şirketi işte iki bin yirmi iki yılının sonuna doğru ilk yazdığımda yüz otuz dolarlardaydı.
Evet.
Ondan sonra doksan dolarlara düştü.
Evet, kesinlikle.
Ondan sonra işte üç üç yüz küsürlere geldi.
Çarpıntı yaptı biraz.
Yüzdesel olarak baktığın zaman Çağan, tabii bu seferki düşüş biraz daha fazla, yani yüzde elliye yakın bir düşüş yaşadı. dört yüz dolarlardan iki yüz dolarlara geldi. Ama bu şirketin kendi iş dinamiklerinde, K P I'larında ne kadar e, negatif bir gidişatla alakalı, ne kadar işte e, yaşanan e, update sonrası yaşanan e, teknik problemler, şirketlerin yaşadığı teknik problemlerle alakalı onu bir değerlendirmek lazım. E, benim anladığım kadarıyla e, yani tek seferlik e, bu e, update sonrası işte havayolu şirketlerinin farklı farklı hükümet işte government kontratlarından gelen taraflarda farklı farklı alanlarda bir ceza çıkacak. Yani sigorta şirketlerinin e, kapsamı dışında bir ödeme yapması gerekecek.
Hı hı.
Bu da hatırı sayılır bir para olacak diye anlıyorum. Yani bunun rakamını CrowdStrike'ın bilançosunda daha iyi anlayacağız. Orada muhakkak soracaklardır. Ama elinde tuttuğu cash'in üzerinde bir rakam olabilir. Şimdi bu durum tabii e, piyasada bir miktar e, dışarıdan sermaye bulması gereksinimine arttı yorumuyla satışları biraz daha tetikledi. Ya ben mesela iki yüz kırk dolar civarında bir dengelenme bekliyordum. Bu olmadı. iki yüz dolarlara kadar indik. Şimdi tekrardan iki yüz elli altı dolardayız. Ee, CrowdStrike bir tahvil ihracı yaparak bu tek seferlik ödemeyi e, çok rahat bir şekilde halledebilir. Yani bilançosu buna müsait. Borçluluğu böyle yüksek bir şirket falan değil. E, ve bu olaydan sonra biz şöyle haberler almadık. Örnek veriyorum. Şu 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 şirketler CrowdStrike'la olan e, iş anlaşmasını iptal etti. Hani böyle bir şey yok. Bu tek seferlik bir darbe şeklinde geldi. E, ve bunun bir noktada toparlaması da olacak. E, bu tabii e, olgunluk e, ve sabır gerektiren bir şey. Bu tarafta da biraz e, magazinsel bir şey seninle paylaşayım. E, her sene A B D'de e, teknoloji sektöründe, yazılım sektöründe yılın e, en kötü olayına bir ödül veriliyor, tamam mı? E, bu da işte aslında e, şey gibi düşün, nasıl Oscar var, anti-Oscar var.
Hı hı.
En kötü oyuncuyu da seçiyorlar.
Hı hı.
E, şimdi bu tabii gelişmiş bir ülkede e, teknoloji sektöründe faaliyet göstermenin güzel tarafı. Yani e, insanlar e, kötü bir durumda yaşansa o durumun altından kalkabileceğine ve daha iyiye gidebileceğine, yani öldürmeyen şey güçlendirir noktasında bir e, düşünceye geçiyorlar. CrowdStrike'ın e, president'ı e, törene katılıyor, ödülü alıyor e, ve genel merkeze koyuyor. Bu çok büyük bir olgunluk bence e, ve bundan da geri dönebileceğinin e, bir önemli sinyali. E, bu şirket bulut sistemler, e, işte siber güvenliğinde e, piyasa lideri arkadaşlar. Yani bunu unutmayalım. Hani ben mesela e, yeni bir CrowdStrike hikayesi kim çıkarabilir diye değerlendirmelerde bulunuyor. Mesela Rubrik, işte bir süredir bahsediyorum orada, işte bu sene halka arzı olan e, siber güvenlik şirketi gene olur mu işte, ama yeni bir e, hikaye çıkarabilecek örneği verdiğimiz şirketin de işlerinin biraz daha iyiye gitmesi, tek seferlik sorunların çözülmesi bence burada bir noktada hissede toparlama yapmaya neden olacak. Eğer dediğim gibi hani long, e, uzun durasyonlu varlıklara e, düşündüğüm gibi yatırım talebi artarsa ve CrowdStrike bu e, tek seferlik ödemeyi, tahvil ihracı vesaire bir şekilde hallederse e, bence iki bin yirmi beş senesinde gene iyi bir rally, hani o iki bin yirmi beş e, düşüncelerimde gene iyi bir rally bizim karşımıza çıka-, çıkabilir. Yani burada e, Tavan dört yüz dolarlar oldu, bir daha onu görmez tarzında bir yorum yapmak e, bence yanlış olur şu an.
Şirkette bitti gitti diye yorumlamamak lazım.
Evet. Ya tekrardan ilerleyen zamanlarda biz tekrardan e, momentum stratejisinin içine dahil edilebilen bir CrowdStrike'da görebiliriz.
Ee,
Bu tabii hemen gelecek ay olmayacak ama mesela üç ay sonra, dört ay sonra bir noktada tekrardan da girebilir diye düşünüyorum.
tekrar o ivmeyi yakalayabilir. Göreceğiz. Değerlendirmelerimizde aylık zaten bu konuyu tekrar gündeme getiririz bugünü hatırlatarak. Ee, bir şeyi değiştireyim, tabloyu değiştireyim. Sene başından bu yana bakalım tekrar stratejilere. Endeks hala yüzde on altı nokta yedi yukarıda, e, Temmuz ayı sonu itibariyle. Değer stratejisi bu son aydaki performansıyla, e, en iyi getiriye sahip yatırım stratejimiz oldu. Geçen ayın en iyi yatırım <laughs> stratejisi olarak gözüken momentum stratejisinin getirisi yüzde onlara geriledi. Ee, daha volatil bir strateji momentum stratejisi adı üzerinde ve karma stratejisi de endeks kadar bir performansla, e, ayı kapattı. Değere çok az değinelim yayının sonundayken. E, değerden hangi sene çıktı? U P S çıktı. Neden? Endeks, yani şu performans yüzde dörtlük performans gösterirken, dört nokta dörtlük performans gösterirken değer yüzde dört nokta yedi, evet yüzde dört nokta yedi değer kaybetmişti çünkü Temmuz ayında. E, değer sitesinden çıkmak için, e, temel verilerde bozulma aslında biraz gerekiyor.
Hı hı.
E, ne oldu U P S'e? Bir de son senden U P S yorum alabilir miyim?
Hı hı. E, Bilanço açıkladı. Bilanço açıklamasında e, ya biraz e, tabii şirketin kendi içinde de yapılanma süreci var. Bu e, ulaşım sektörü böyle çok e, kolay bir sektör değil yani faaliyetler e, göstermesi ve taşımacılık tarafı çok rekabet içeren e, bir noktada. İşte FedEx tarafında U P S'te e, sürekli ya düşük marjla iş yapıyorsunuz zaten.
Marjlar düşüyor.
Bir de e, operational excellency gerektiren bir şey yani. Şeyi düşün, örnek veriyorum, sen e-ticaretten bir e, alışveriş yaptığın zaman denilen zamanda gelmediği zamanki ruh halini e, düşün. Yani bu ya gerçekten e, operasyonları zor olan bir alan yani.
Kesinlikle. O kargo takip ediyorsun ya, önce bir yere gidiyor, bir yere gidiyor.
E, hı hı.
Çok zor bir operasyon.
Ya güzel olan tarafı, taraf burada bir e, ölçeğe ulaştığınız zaman e, diğer yani farklı rakiplerin, yeni rakiplerin girmesi çok zorlaşıyor. Yani kendi içinde doğal bir e, e, rekabet avantajı yaratıyor size. E, bilançosunda biraz global ekonomi, işte biraz kendi içindeki yön, e, işte operasyonları yönetmedeki zorluklar vesaire, bunlar negatif etkiledi. E, A B D tarafı tabii yani dünyadan çok olumlu ayrıştı. Yani e, mesela bir Çin ekonomisine baktığımız zaman, Avrupa ekonomisine baktığımız zaman e, yani A B D ekonomisine gıptayla <laughs> izliyorlardır diye düşünüyorum. Çok olumlu ayrıştı.
E, U P S gibi şirketlerin global operasyonları var. Tabii orada da normal olarak o tarafın da risklerini alıyorlar. Bir miktar onların da etkisi olacağını. Ben yani genel olarak hani neden çıktı sorusuna cevap bu şekilde bir geri dönüş yapabilirim sana.
Evet, bilanço. Bilanço kaynaklı. Çok teşekkürler. Yine keyifli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle piyasayı takip ettiğimiz. Ee, neler olacak? Ağustos yayınını merakla bekliyorum. Gene seninle birlikte piyasalarda özellikle neler oldu ve stratejilerimizin performansı ne oldu beraber değerlendireceğiz. Ee, tüm izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.